Hadi ya, Play 4 alacaksın mı?
Anlat sana.
Ya oğlum.
Ama çok ayıp, arkadaşım bekliyor ya.
Sözünden döner toptular. Sözünden döner toptur. Bu çocuğu. Bu çocuğu.
Ayıp ya, çok ayıp.
Bunun kararını vermek senin haddine mi?
Lan oğlum arkada kayıt alıyorum. Göt az küfret ama güzel oluyor da az küfret.
One enemy remaining. One enemy remaining.
Ya beyler, beycel. Beycel ne? Beyler. Evet arkadaşlar, bugün ilk defa normal bir maçımı atacağım. Ha, bu arada buradan beni ekleyebilirsiniz. TameX 3134 beni ekleyebilirsiniz. Aa. Allah kahretsin. Aleykümselam. Hoppa.
Anasına.
Ne?
Ananıza götten. Ananıza götten.
Ya beyler şu yavşak susursanız. Hadi ya, Play 4 alacaksın mı?
Anlat sana.
Ya oğlum.
Ama çok ayıp, arkadaşım bekliyor ya.
Bana ne?
Çok ayıp ya, çok ayıp.
Bunun kararını vermek senin haddine mi?
Sözünden döner toptular. Sözünden döner toptur. Bu çocuğu. Bu çocuğu.
<laughs>
Devam et.
Lan oğlum arkada kayıt alıyorum. Göt az küfret ama güzel oluyor da az küfret. Aleykümselam bayanlar beyler. Hayır. Basamadım.
Bayan diyor, gayet parçalar herkes. Bu çocuğu. Bu çocuğu. Saygısızlık olmasın. Osurabilir miyim?
Osur kardeşim, samimi ortam. Sıç demedik, osur dedik, osur.
Uy.
Sky ya.
Benimkini başına al.
Alacaksan Sage al.
Ya da gel benimkini. Ya bak benimkini aldı, gördün mü?
Ya üf, bu ne ya?
Oğlum ben gülüşüm bile değişti amına koyayım, gülemiyorum lan. Evet diyorum, evet.
Evet ne ya?
Ebelik amı.
Ben Trabzon hapsi. Oy!
Sage nasıl, komik mi ya? Az gülsene. Sefli gül ama, tamam mı? Lan geçitten mi girdiler? Aa.
Oo, helal.
Hay anasını satayım ya.
Bir işlerim var. Var. Biz alalım, biz alalım, biz alalım. Oo, kolay lan.
Lan keşke C basmasaydım. Adam zaten can verdi.
Spike planted.
Sage bu tur aldık biliyorsun değil mi?
<laughs>
Ama adam varmış burada. Lan çiçekli şerifi varmış. Bilsem isterdim ne güzel ya.
Hadi sen al.
Tam sağında o şeyde. Solda var.
Benim bekliyoruz oğlum. Hadi lan.
One enemy remaining.
Fıttırdı. Hadi be.
Senin kafanı sikeyim.
Güzel güzel.
Ya ne güzel amına yarram gibi oynadı ya.
Vlahovic yine çok yalnız.
Morgos o bende kral.
Atarım.
Need a drop.
Dedim.
Thank you.
Ha yarram iyi şimdi.
<laughs>
Long da var. Long da var.
Güzel güzel.
Kulağınsızladım kanka.
One enemy remaining.
Oğlum vazgeçtim, gel atacağım lan.
Spike down B.
Helal lan am. Beyler Spike burada ya. Raze ya seve seve ya. Aa geldi hatta. Aa Reyna'ymış.
Ne lan? Saati kara.
Ben bunu AFK yazan el. Lan oğlum adam kendi AFK yazmış. O kadar malı.
Mbappe dokunsalar ağlayacak.
Ne bakıyorsun? Sage hayırdır ya? Hayırdır oğlum, ne bakıyorsun?
Sage Kuronami var, değişeceksin mi? Lan Gaia'yı dışarı mı attı o?
Piç! Lan benim hayalim de o.
Aman Vandal'ında ne var? Değişelim mi Kuronami ile?
Senin ben var ya yapacağın şey.
Bak beyaz taktım.
Lan hamsi. Ben Trabzon hamsiyim. Oy. Ay. Bir zıplama, bir zıplama bana.
Oğlum adamlar burada pompa yaptı. Siz ne yapıyorsunuz orada?
Pompa yapıyorum.
Yat aşağı. Aa ben niye bastım ya? Yanlışlıkla bastım.
Aa, bir çalım.
Last player standing.
Ya ben harbi malım. Beni kaldır kazandırmayan top. Önündeyim, solunda, arkanda.
Kaldırsam adamı.
Aa, oğlum ya orada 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 orada.
Last player standing. Spike planted.
Ne oluyor lan?
One enemy remaining.
Sol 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 sol. Smoke at, smoke at, smoke at, smoke gir, smoke at, smoke gir, smoke at, smoke gir.
Drop in a smoke. Drop in a smoke.
Ananın yolunu.
Hay anasını satayım ya.
Ya ciddi olamazsın ya. Bombaya öldüm ya.
Ebelik amı.
Last round in the half.
Oğlum bir an alacağıma inanmıştım ya, yemin ederim.
Aldım.
Ama başına al işte.
Ne oluyor lan?
Oğlum sende niye? Ha, ya değiştir artık şu vandalı, mal mısın sen? Şampiyon oynuyor. Evrimi var, kaos var, gidiyor şampiyon oynuyor ya.
Just trip their neon while she's
Şampiyon mu? Bu şampiyon mu? Am
Champion tabi.
Ulu pençe bu yar.
No peeking.
Ya sen salak mısın?
Ben senin ulu pençe göt veren.
Ha, o zaman Ulu pençedir bence.
Ne koydun ya?
Arkadaşlar oyunuza böyle elemanlar gelmesini istemiyorsanız direkt engelleyin bunu. Ben bu adamın ID'sini vereyim, bak bu adamı engelleyin. 31 hashtag.
No peeking. Have one of these.
Şimdi büyük ihtimalle biri buradan gelecek.
Standing.
No charges.
110 jet.
Sen bir rahat olsana ya.
Get out of my way.
Bak koşma lan.
Patates edeceğim şimdi ikisini de.
One enemy remaining.
Erkek ya.
Tabii oğlum, ne sandın?
Vallahi
Ya beyler, beycel. Beycel ne? Beyler acil şerifi olanlar mı?
At.
Bana çiçekli atar mısın? Bana çiçekli atar mısın? Acil.
Harbi açacağım lan.
Can someone get this?
Oğlum şerif yok ha.
Amın ayıp ettin ya. Ben sana amın diyor muyum?
Sen
Amın.
Ben sana bir diyor muyum kanka?
Ya ben malım ha. Arkanız geliyor Omun. Omun koşarak geliyor arkanız.
55 kilo.
Arkan.
Last player standing.
Oğlum ne oldu?
Jett çilekli puding misin? Bak bir tane pundik diye bir video var. Hani çocuk diyor ki pundik. Oha mutesin yaz diyor.
Evet ben seni
Oha bende de diyor o da. Ne oluyor lan?
Drop in a smoke.
Last player standing.
Ya Allah'ım. Reis kadar göt. Beyler 4-2'den comeback geldi mi? Geldi. Fıttırdı. Abi tam gazda nasıl oynanmaz adlı video ya. Lan bunda da yağmacı varmış. Herkeste bir desen var. Şimdi öncelikle jet'i alsak bir kere vurup kaçardık ama jet'i salmadı bize. Niye? Malız.
Evet.
Kaptırdım jet'i. Bu mal zaten kendi halinde takılıyor.
Jet ay alırım.
<laughs> Ya saçmalamayın, tur gitti. Omun kafana, Omun ya. <laughs> Oğlum karşı niye böyle? Lan bu turu al be. Allah için toparlayalım, al şu turu.
Eli al. Telefon numaramı veriyorum.
Ya kim ne yapsın senin telefon? <laughs>
Belki lazım olur abi. Ya abi.
Ya abi.
Defenders win.
Neyse enti beyler, GG.
Oyunu sil sil. O sen de yar.
Ya arkadaşlar bunun gibi bir engelliyle tam gaz kazanamadık. Ben bunu istiyorsanız beğenin, abone olun, bir şey yapın. ID'ler burada, ekleyebilirsiniz. Hadi görüşmek üzere.
Hayır öyle değil, öyle değil, öyle değil.
He.
Öyle değil. Ben bir şey demek istiyorum, belki sormuyor mu? Yok.
<laughs> Tamam söyle hadi.
Hepinizin amına koy.
Ya böyle bir bitirişim tamam mı lan? Senin karakterini yansıtıyoruz. Hadi görüşürüz. Hepinize de.